Ben insanoğlunun ne mal olduğunu bildiğim için senin kıvırmaların bende bir sinek kanadı kadar oynama yaratmaz. Hani vız gelir tırıs gider diyorum, o bile fazla. Hiçbir şey gelmez. Adam ama işte görüyorsun bazılarının çıkıyor ciğer röntgenleri ortaya. Şimdi aldığımız terbiye bize bu mukavemeti verdi, bu gücü verdi. Sukut-ı hayal ile perişan olmak istemiyorsan insanoğluna güvenmeyeceksin. İnsanoğlundan dost olmayacağını bileceksin. Ben böyle bilirim ve bunu hiç değiştirmedim. Münasebetler sürer, hedef gider. Dost tektir. Allah. Adam diyorsa ki ben Allah'a inanmıyorum da bilmem, o zaman bana ne kardeşim? Gittiğin yere kadar git, yürüyen seni göreyim. Sen de git ne istiyorsan bul, bul bak. Benim için böyle. Ben bir tane, bir tek dostum var benim. Hiç ikincisi olmadı. Arkadaşım oldu, komşum oldu, iş ortağım oldu, münasebetlerim oldu, sevgilim oldu, eşim oldu, oldu da oldu. Ama ben bilirim ki bunların hiçbirine güvenilmez. En sıcak duygularla, en hayat verici fısıltılarla böyle bir bakıyorsun, birisi açıyor telefonu, diyor ki ya sen ne akılla hala bunun etrafında dolaşıyorsun falan. Birkaç aylık ömrü kalmış falan. Ama maşallah herif Allah'ın ortağı. Hüküm veriyor. Ha, o da diyor ki ya tamam artık. Biz de uygun bir bahane bir şeyler bulup ağır ağır kenara çekilelim. E bir hukukumuz var, geçmişimiz var, kırıcı da olmayalım fazla falan. Ben de yedim bunları. Ne yedim, ne de bunlardan etkilendim. Çünkü ben bunların hepsini varsayıyorum. İnsanoğlu budur. Böyle yapar. Sen gençsin daha çok. Sen de bundan faydalan. Bu çok önemli bir ilkedir. Bunu dedim, bazıları der ki işte ya bu işte insanlıkla bütün münasebet bu nasıl iştir, dostu olmaz o. Ya izafi dostluklar vardır. İnsanın dostlukları izafidir. Hakiki zaman üstü dost bir tane olur. O da Cenab-ı Hak'tır. Sen bunu anlayamazsın. Sen bunu benden öğren, kıymetini bil. Bunu ben öğrenip değerlendirmeseydim hakikaten bu altmış küsur yıllık hayatım içinde belki yirmi defa tökezler yuvarlanırdım. Çünkü çok ihanetler gördüm. Sadece hastalık münasebetiyle değil, o en masumlarıdır. Yani seninle beraberlik sürdürecek bilmem ne, bakıyor ki, diyorlar ki yok diyor, e, diyor ben ne yapayım derdi. Tamam, bunu bırak. Hiç böyle şeyler yokken açık hıyanetler, ihanetler. İnsanoğlu bunları yapar, yapıyor. Bunları yapıyor. Bunları aldığınız terbiyeyle, aldığınız donanımla bunlara mukavemet edecek gücü kazanmamışsanız gidersiniz. Ben dev gibi adamların böyle durumlarda oturup hüngür hüngür ağladıklarını ve ben buna tahammül edemiyorum, bu nasıl bir dünya filan. Lan sus oğlum ya, benim arkadaşlarım var içinde ve iki tanesi öldü gitti. Lan kendine gel oğlum, sen ne zannediyordun dünyayı? Böyle bir dünya olmaz olsun, ben işte bu dünyada yaşama. Ha işte bak sen zaten istedikleri de bu. Yapma lan. Kim bunlar? Kim? Ama bu tabii bu altyapısı yoksa demek ki olmuyor.
Ama bütün bu gerçekleri de herhalde o duygudan yola çıkarak rahatlıkla anlatabiliyorsunuz. İşte gulül diyoruz.
İnsanoğlu, insanoğluna güvenilmez, insanoğlundan dost olmaz. Olay bu. Bunu vicdanının, yüreğinin en derinlerinde, en çekirdek hakikat olarak tutacaksın. Ama dışarıda hayat devam ediyor. Gayet tabii bakın. Bu böyledir diye mesela biz kimseye ihanet etmeyiz. Kimseyi aldatmayız. Kimsenin hakkına tecavüz etmeyiz. Bu bizim imanımızın bize yüklediği görevdir. Fakat karşımızdakinin bunları her an yapacağını düşünürüz. Niçin düşünürüz?
Yaptığı zaman yıkılmayalım diye. Böyle şey yapar mı? Bu bunu yapar mı falan dedim mi olmadı işte bu. Bu ahmaklığın namı diğeridir. Yapar mı? Yapar. Olmaz diye bir şey yok. Her şey olur. Yapma, yapmıyorsa febiha kardeşim. Bizim bir şikayetimiz yok. Yapmıyorsa ne güzel. Ama yapar olduğunu, yapabileceğini varsayacaksın.
Bu her zaman her yerde daha dirayetli olmanın da ana koşullarından biri.
Bakın, biraz daha ileri götüreyim. Buyurun. Bütün annelerden, başta kendi annem, özür dilerim. Bir hakikati ifade için söylüyorum. Anneniz babanız bile bunun dışında değildir. Şöyle dışında değildir. Ya annesi de bir adam hayal kırıklığına uğratır. Nasıl? Kardeşlerinden birini senden çok sever. Duygusallık bu. Sever, tutar, onu iltimas eder ve sana haksızlık eder. Başka birileri için yapmaz bunu. Menfaat için yapmaz. Tamam mı? Asla. Kardeşlerinle seni mukayesede zaafları çıkar ortaya. Orada hata eder. Annelerin babalarına da duygu bu. Ve bir tanesini çok seviyor çocuğu. Anneme bir gün demişler ki Allah makamını mekanını cennet etsin. Espri vaktimizde var hocam. Ya Saniye abla, sen bu hafız oğlun, ben küçük yaşta hafız olduğum için adım pek anım hafız. Bu hep gurbettedir. Ben devamlı okuduğum için dışarılarda hafta sonları gelirdim veya on beş günde bir neyse. Hiç onun için ağlamasın etmesin işte ama öbür kardeşlerimden birini anıyorlar. O onun için devamlı ah vah eder ağlarsın siz. Niye yani bu? Ya ikisi de. Şimdi tatlı tatlı şu cevabın güzelliğine bak. Saf, berrak işte anneler babalar ve bu şikayet edilecek bir şey değil, belki saygı duyulacak ama bir gerçek bu. Cevap. Oh, benim için. O, o ne gavurdur. <laughs> Yedi kat gökten düşse ayaklarının üstüne düşer. Onun neyin acıyıp da ağlayacağım? Ona hiçbir şey olmaz. Ağlayan kardeşimin ismini vererek acıyan ona acısın. Zavallım kendini. Ağlım dediği de şeytana tersine pabuç giydirir. Ama ona en küçük kardeşim. Ona anne anne duygusallığıyla ben buna saygı duyuyorum. Ama bakın orada tırnak içinde de olsa bir haksızlık yapılıyor bana. Veya işte benzerli. Demek ki anne babanın da ayağı kayar. Kardeşlerden birini öne çıkarır. Yapmamak lazım. Yapmamak lazım. Babayla anne Cenab-ı Hak kendisinden sonra birinci sıraya tazim ve tekrimde anne babayı koyuyor. Bu ne demektir? Anne baba Tanrı gibi olmalıdır. Çocuklar arasında duygusallıklarla ayrı gayrı yapmamalıdır. Hele hukuku zedeleyecek şey yapmamalı. Duyguya, duyguya egemen olamazsınız. İçinizde. İçinizde bunu, buna engel olamazsınız. Ama bunu eyleme, bunu haklara etki edecek konuma getirdiniz mi işte olmaz. Eşit olacak anne baba. Hepsine aynı.